Selam arkadaşlar, Mustafa beraber Creeper'lara karşı hayatta kaldığım oyuna devam ediyorum. Neden dersiniz? Çünkü ben bir şey fark ettim. Ben bunu çekince siz benim kanalım daha çok odaklanmaya başladınız. Böyle devam edersem çok seveceksiniz galiba. Yetişemiyorum ki. Yok, yetmiyor. Birader nereye çıkıyorsunuz da çıkın ya. Hello. Ne yapıyorsun kankam? Yardım lazım mıydı? Dur şuraları ben biraz şunları kapatayım. Aşırı fazla bloğum da yok. En azından güçsüz değilim. Ha, tam kapatıyormuşuz. Ben bunu biliyor mu? Hayır. Anlaşılan biz de bittik. Hop. Selamun aleyküm birader. Bırak döşe döşe. Döşüyoruz.
Anne çok eğik yazmışım ya. Eğik mi? Ne? Eğik yazmış mıyım?
Bu taraf iyi. Bir saniye arkadaşlar. Evet vallahi adamla güzel bir ev yaptık bence. Sağlam mı? Sağlam. Taktiksel taktiksel. Yardım yardım. Ah be. Lan! Yanındaki adam. Oo, çok kötü yanındaki adam şey oldu. Ne oldu? Vallahi buraya patlarsa iki seçeneğim var. Yani buraya patlamadan önce buraya patlarsa aşağıya kaçarım.
Anne bir şey diyeceğim.
Çünkü buradan yukarı çıkabiliyorum yedi şu anlık. İnşallah yukarı çıkabiliyoruz.
Allah. Ah, doğru lan. Yani burası patlamazsa buraya kaçacağım. Burası patladı, patlamış ve biz de patlıyorsak buraya kaçacağım. Yani zaten buradan rahatlıkla buradan buraya geçiş yapabiliyorum. Demir zırhımın zırhı yok. Yani zırh diyemeyecek bir şey kalmamış zırhın.
Sen de benden bir şey isteme.
Ben çıkamıyorum ya.
Sonra gelir ders çalış falan dersin, bu bitmeyecek bir şey. Asla daha da hiçbir şey istemiyorum senden. Hiç sorun değil. Bırak.
Bir saniye lan.
Vallahi hiçbir şey istemiyorum. Ya tamam, bir şey istemiyorum.
Niye çıkamıyorum lan ben? Çıkabilmem lazım normalde. Kalkan şöyle yapıp zıplasam. Tehlikedeyiz arkadaşlar. Şu an çok kötü sıkışıklık altındayız. Ha, çıktık. Şu an atlar bize bir şey yapıyorlar, hissedebiliyorum. Çünkü az önce bir yeşillik gördüm. Hadi. Ay, yetişemiyorum. Allah. Çıkmam lazım. İmdat. Son için birisiyim. Ve çıkamıyorum. Hasamış. Hadi. Hadi ulan. Hadi. Yaparım. Ah. Aa. Yapamıyorum. Hepsi bu kalkan yüzünden. Bir şey diyeceğim lan. Ah, çıkamıyorum. Kalkan almazsa mıydım acaba? Çünkü şu an bana geliyorlar. We can't do anything. Yapabileceğimiz bir şey yok. Burada hapsolduk. O yaptım lan. Şey. Olsun, çok dayanıklı yapmışız.
Bana hiçbir şey yapamazsınız. Ben buradayım lan. Adamın önü. Şaklabanlar böyle bak şak şak şak. Şöyle kadar paramız var. 620. Vereyim mi? Şu an bence her şeyim güzel. Ondan ben sadece blok alacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Zıplayayım biraz daha. Azalmayak. 60 paramız kaldı. Elmamız duruyordu. Galiba oyuna güncelleme gibi bir şey geldi. Artık hata vermiyor. Hata vermiyor değil mi? Yani şöyle canlandığım gibi hata almıyorum. Koşar mı? Güzel oğlum. O yüzden biliyorum var. 1, 2, 3, 4, bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 yemişiz ya. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Hani ben bundaki yani şu event şeyi var ya. Şu event kıyafetleri var ya. Ben onların hepsini aldım ya. Yani mesela ben biraz taç takayım dedim. Güzel olur belki. Taktım. Baktım kötü. Dedim bir süre bırakayım böyle gezeyim. Çünkü yumurtayla beraber olmuyor. Yumurta da daha güzel duruyor. O yumurtalı olunca da sanki bir kapmış gibi gözüküyor. O da olmuyor işte. Ama ben bir şey fark ettim. Onda şöyle bir özellik varmış. Onun kendi efekti varmış ve o efekt de şeymiş. Adı unuttum, neydi ya? Of. Keşke orayı yapmaz olaydım. Neden dersiniz? Adamlar öyle bir yer yapmış ki Creeper'lara bedavadan gelin gelin kese herkes gelsin dedirtecek bir yer ya. Nasıl bir yerde başlattıysam kendime her zaman yere başlatmışım. Hata yaptık. Hiç kimse olmadığı bir yerde yapmamız lazımdı. Bak. En sevdiğim şey, benim evimin yakınına bir şey yapma. Benim evimin yakınına bir şey yapma. Yaparsan seni var ya. Seni var ya. Çok kötü şey yaparım.
Tamamdır, hazırız. Yani hazır hissediyorum kendimi. Bir şuralara böyle blok blok koyacağım. Diyelim creeper yukarı çıkıyor, en azından oradan giremesinler. Allah. Sonuçta amacım 5 bloktu. Ah. Evet, çok iyi biliyorum. Böyle tamamen çıkacaklar. Ama çıkana kadar ben buradayım. İlk burada duracağım. En küçük patlama ilerlerim bu arada. Gelme üstüme. <laughs> Lan. O neydi birader? Bu akıllı bak. Akıllı bu. Benim yanıma geldi. Bu şu an güçsüz yerdeyiz bilerek. Bak yukarı çıkmaya çalışıyor. Jalak. Ne oldu lan? Bunu taktım diye ben mi öldüm? <sighs> Ah. Sakinim. Çok sakin. Aşırı sakinim. Hiç sakin olmadığım kadar sakinim. Manyak sakinim. Ayrı ve aşırı sakinim. Fazlasıyla sakinim. Azıyla sakinim. Çoğuyla sakinim. Miktarıyla sakinim.
Nereye gittiğimden bir tane haber olmadığı şekilde sakinim. Habersizce sakinim. Kafam rahatlığından sakinim. Sakin olduğumdan sakinim. Hı? Nasıl ya? Nasıl olabilir o? Nasıl? Creeper. Origami, origami, dekanomeneko, dekanomeneko, sana, sana. Şimdi eşyam gitti değil mi? Ne varsa ne yoksa bak. Elma gitti. Bu gitti. Bu gitmedi. Bu da gitti. Kaybımız 180 para. Kazancımız yok 50. Kaç oldu? 4. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye diyeyim de. Arkadaşlar küs olduğumu söylemişim galiba. Hiç hatırlamıyorum. Hem de hiç. Ya ben niye bir arkadaşıma küs olduğumu söyleyeyim ki? Abone olmayan yoktur değil mi? Şey %99,2 dışında. Gerçekten hatırlıyorum. Böyle bir sayı var. %99.2 dışında herkes bana aboneymiş bir izleyen.
<laughs> Arkadaşlar yüzde şekli. <laughs> %100 eminim, hatırlıyorum. Şöyle şunu çektik mi? Bir kere daha çekelim ya. Ah, çıktık. Yuh diye şekline bakın. Yuh diye o yazmış. Hiçbir şeyim yok. Tabi kalkanım. 6 canı kalmış bir zırhım. Bir demir kılıcım var. Demir mi onu bile bilmiyorum, bir bakayım. Evet, demir. Şey lan. 150 lan, ne 1500'ü? 150'ye. 1500 ne lan? Bunu 200 aboneyle başlayan arkadaşım mı söylüyor? Yani bu oyunda mesela şey soruyor. Daha önce biz bu arkadaşla tanıştığımız oyun bunun gibi bir oyundu. Tabii tamamen telif hakkı gibi şeylerden dolayı silindi. Mesela onda siliniyor. Mesela ben demir kılıç aldım ya, bir çık geri gidiyor. Bir çık geri yapsam benim orada aldığım demir kılıç, zırh, eşyalar ne varsa gider. De şu anki buna bir feci odak var. Yavaş yavaş kaçıyoruz. Akıllılar beni öldürebileceklerini sanıyorlar. Daha ilk seviye. Bir ara daha ilk seviyedesiniz. Ha, ikinci seviye burası. Hadi patlat. Ben de onunun a a a ama a a yani. O benim arkadaşım mıydı? Ona benzettim. Ananı. Adam hem dondurdu hem öldürdü hem Ne herkes roket var lan? Çok mu iyi oyuncusunuz oğlum? Aa düştü. Öldürüyormuşum 2 saniye beklesem. 30 alırsam. 30 paracık alırsam. Sizi var ya bir şey yaparım. Sizin ben kafanızı kullanmayan insanın haline köye giden yolda kalınmaz. Ondan küfürden çevirmeye çalışıyorum şu an. Küfür zaten söylemedik ama oradan başka bir şey varsa. Hem zeka. Şimdiye kadar bunu alabilirim. En iyisi arkadaşlar biz 6 yapalım. Çünkü adamlar böyle yapıştırabiliyor. Benim televizyon bağımlısı oldu ya. Şimdi hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Allah, siz Tower Defense değil de neydi lan? Skibidi Toilet Tower Defense. Dur lan, öyle değil, öyle değil, taktik bu. Tamam, çık sen geç. Oyunu Birisi bana arkadaşlık attı. Sonra da benden gelmemi istedi. Can 1 2 3 mü öyle birisi. Vallahi hiç anlamıyorum. Gerçekten çok güzel bir yer yaptık. Çok şey yardımcı oldu ha. Düşündüğümden iyi oldu. Aşırı yukarı yapmasalar sevineceğim ama. Şu an herkes şey peşinde. Buraya bir ev yapalım, mükemmel duvar. Hiçbirisinin haberi yok değil mi? Normalde ben yapmayacağım. Taktik normalde bu değil ama yardımcı oldu. Şu an ya sadece tek yaptığım şey yardımcı olmak. Yoksa giderim kendi yerime destek yaparım. Veya bir tane kaçış noktası yaparım. Rahatlarım. Yani. Ama her zaman iyilik yapmak iyidir. Sonuçta kötü olsa bile. Dı, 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 dı. Ne? Ne? Saldırı vakti. Bıcık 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 bıcık. Mes. Ne oldu oğlum? Mez. Hayır, taktik sadece creeper'lara işliyor. Zaten bu oyunda gitmiyor silahlarımız, ondan rahatız. Şimdi hangi okçu beni vuruyor? Kılıç alacak şu an. Ha, gördüm. Şimdi oradaki minik selamımızı. Bam. Killer. Sadece arkadaşım kaldı. Biliyorum çünkü. Görmüştüm onu. Ölmedi o. Biz patladık, hava uçtuk. O patlamadı orada. Ona bir şey olmadı. Sabren şu altı yaptılar ya. Bir saniye unuttum. Ah.
Şimdi ona söyleyeceğim söyledim. Şimdi onu killemeye gidiyorum. Kankamı sadece ben öldürebilirim diyecektim ki öldü. O benim arkadaşımdı değil mi? Evet, galiba oydu. Hmm. Şu daha iyi olur ya. Ne kadar paramız var? 50. 50'ye ne alabilir şeylerden? Aslında Ender incisi alabiliriz, alalım. Ender incisi iyiydi. Nereye yapsak? Ha, şurası mükemmel. Çok uzun. Bu sadece güzel. Başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Normalde tamamen 7 yapmamız lazım. Çünkü adamlar 6'da bile bize vurmayı başardılar. Nasıl oluyorsa. Tahta koymasana. Arkadaşı kendi haline bırakabiliriz. Şu ante sıkışmış. Ne olduğunu galiba bilmiyor. Yani onu ben yapacaktım. Arkadaş yapıyorsa. Bak, tabii onu yaparım. Bu acil durum için yapıyoruz ama küçük bir acil durum olsa asla kullanmayız. Veya şey yaparız. Her zaman ondayız. Her zaman hazır acilde. Her zaman acilde hazırdayız. Şimdi ben ikinci acil yaparım da gerek yok. Bak ta öbür kıtaya çekmiş. Birazdan video bitirelim, çok uzun oldu. 20 dakikalık falan çekiyorum çünkü gerçekten seven ve uzun süre izlemek isteyen varsa diye uzun çekmeye çalışıyorum. Çünkü ya insan abonesi büyüyünce Bazı insan izlemek isteyenlerin tadı değişiyor, tadı tuzu değişiyor. Abone düşüyor mu? Düşüyor. Sonuçta daha yüzlerdeyim. Binlere geçince abone düşüp düşmediğini görmeye başlayacağım. Yani görmemeye. Şu an daha yüzlerde olduğum için en düşük abone, yani bir abone bile işte görebiliyorum. Kim olduğunu keşke görebilsem. Ah, bir görsem var ya. Ah. Bir görsem. Kanalına varsa gidip, yoksa da başka başka bir şeyler yaparım. Varsa hemen yanına koşarım. Yoksa onu videoda rahatsız ederim. Öyle her videoda bu adam benim abonem çıktı, bu adam benim abonemden çıktı, bunun gibi olmayın diye rahatsız ederim. <laughs> İntikam alırım yani kısaca. Onu ben koydum. Oo, Iron Golem. Adam bize geliyor. Şimdi sana bir kılıç. Bak onu taş. Bak onun taş olduğunu nasıl anlayacaksın biliyor musun? Bak onun taş bak. Arada gibi bir fark var. Mesnevi'den ders aldım. O da Mevlana. What? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum bana? Abi arkadaşlar bana like atmayı, bayağı görüşmek üzere.